Kristalli olmak ilk önce bize dostluk kazandırdı.
Paylaşımcı bir ruh kazandırdı.
Kristal Türkiye'de olmak bize marka gücü kazandırdı.
Kısa sürede hızlı çözüm odaklı olduğu için güçlü firma, güçlü sonuçlar ve başarı.
Güvenilir bir ekiple iş yapabilme imkanı kazandırdı.
Güçlü bir iş hacmi kazandırdı.
Kristalli olmak şöyle çok bilinir bir marka olduğu için Bursa'da, ülke çapında ve dünya çapında inanılmaz bir network ağına sahip olduk.
Paylaşmanın gücü. Bunu da ben şu anda çok güzel aktif kullanıyorum. Burada olmaktan mutluyum.
Kristalli olmak kocaman bir ailenin içerisinde hep birlikte iş yapabileceğimiz rahat bir ortam sağladı.
Güçlü, başarı odaklı, dinamik bir ekip oluşturma fırsatı kazandırdı.
Kristal eşittir güven. Marka gücüyle birlikte çalışmanın keyfini yaşattık.
Kristal Türkiye'nin ayrıcalıkları, müşteri memnuniyeti ve önem göstermesi çok güzel bir ayrıcalık. Danışmanlarına gösterdiği, ofislerine gösterdiği ilgi, özveri, davranış, çok güzel bir ekip anlaşması var burada.
Ayrıcalıkları sıcak, samimi bir aile ortamı olması ama aynı zamanda profesyonel ve kurumsal bir şekilde işini ilerletmesi.
Kendi toprakları üzerinde başarısını kanıtlamış, alanının dışına çıkmış ve globalleşen bir firmanın bir üyesi olmak harika bir duygu çünkü.
Güçlü ekiple birlikte Türkiye'nin birçok yerinde bulunan şubelerimizde hızlı sonuç alarak birçok insana en kısa sürede hizmet verdiğimiz için mutlu, beraber ve başarılı bir şekilde ilerliyoruz.
Kristal Türkiye'de olmak çok özel bir duygu. Çünkü Kristal Türkiye dediğimiz zaman Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde Kristal Türkiye tanınmış bir firma. Kristal Türkiye'liyiz demek bize gerçekten güven sağlıyor. Ofislerimiz ve müşterimiz açısından. Bunun için çok mutluyuz.
Çünkü yerli ve milli bir marka olduğu için biz başka bir marka, daha güçlü bir marka görmediğimiz için Kristal çatısı altındayız.
Kristal Türkiye gerçekten dört dörtlük bir ortam sağlıyor. İşini iyi yapan insanları bir araya getiriyor ve paylaşmanın gücünü de herkese göstererek piyasada kendini kanıtlamış bir firma.
Kristal benim için daha yolun başı, çok güzel bir yolun başı. Çok güzel bir aileye ortak oldum. O yüzden kendimi ayrıcalıklı ve şanslı hissediyorum. Umarım hep birlikte çok güzel işler yapacağız.
Bu markaya güvenimiz tam, başkanımıza güvenimiz tam, Zennur Hanım'a güvenimiz tam. Bu yüzden Kristal'le yolumuza devam etmek ve dünyaya açılmak istediğimiz için Kristal'deyiz.
Türkiye menşeli bir firma olduğu için güçlü bir şekilde kendi insanımıza iyi, hızlı sonuç verebilmemizi sağladığı için Türkiye Kristal grubunu tercih ediyoruz.